Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf müfredatında olan ve T Y T'de de bazen sorulan bir konuyla karşınızdayım. Zekat, zekatın tanımı, kimlere verildiği, hangi mallardan verildiği, hangi oranda verildiği, kimlere verilmediği konularını işleyeceğiz bugün. Sevgili arkadaşlar, zekatın tanımı şu: nisap miktarı malı olan Müslümanın malının genel olarak kırkta biri oranında, bazı mallarda da bu durum bir bölü otuz, bir bölü yirmi, bir bölü on, bir bölü, bir bölü beş gibi değişiyor arkadaşlar. Bunu birazdan göreceğiz. İhtiyaç sahiplerine vererek yerine getirdikleri bir ibadet. E, nisap miktarının ne olduğunu görelim. Yani bir insanın zengin sayılması için gereken sınır nedir? Ona bakalım. Ee, bir insanın elinde seksen bir gramdan daha fazla altını varsa bu kişi dinen zengin sayılıyor. Yani nisap miktarı malına, mala ulaştığını düşünüyoruz bunun. Yani altının nisabı seksen bir nokta on sekiz gram. E, zenginlik ölçüsü de diyebiliriz nisap miktarı için. E, gümüş için beş yüz altmış bir gram nisabın ölçüsü. E, koyun ya da keçi küçükbaş e, hayvan yetiştiricisi ise e, bu Müslüman kırk adet koyun ya da keçisi olduğunda bunun belli bir oranını e, yoksullara vermek zorunda. E, bu nisap miktarı mala ulaşmış demek. Sığır manda için otuz adet, deve için beş adet. Toprak ürünlerinde ise nisap miktarı yok arkadaşlar. Topraktan e, elde ettiğimiz ürünün e, onda birini ya da yirmide birini zekat olarak veriyoruz. E, bu onda bir, yirmide bir farkı da e, toprağı işlerken masraf e, ya da ürünü üretirken e, harcadığımız masraflar varsa e, daha az oranda vermiş oluyoruz. Yani yirmide bir e, masraflı olan ürünler için. E, sevgili arkadaşlar, e, nelerden zekat verilir e, sorusuna cevap verelim. Altın, gümüş, e, nakit para ya da ticaret malı. Şimdi burada altının nisabını verdik ama paranın nisabından bahsetmedik. O zaman da e, paramız altın ya da gümüş e, nispetinde, oranında, yani e, altına endeksli diyelim.
Bu ne demek? Bu şu demek. Bir kimsenin elinde seksen bir gram altın ederinde para varsa bu kişi de üzerinden bir yıl geçtikten sonra ne yapması gerekiyor? Zekat vermesi gerekiyor. Yani bugünün hesabıyla yaparsak seksen bir çarpı altının son e, gram fiyatını bulup oradan e, seksen bir ile çarpmalıyız. Ve elde ettiğimiz e, Türk lirası e, altına endeksli bir şekilde zekatı verilecek olan para olur. E, nakit para, gümüş, altın, ticaret malı, koyun, keçi bunların kırkta bir oranında zekatı gerekir. E, yüzdeye vurursak arkadaşlar yüzde iki buçuk e, zekat gerekir. Sığır manda için e, biraz önce söylemiştik şurada otuz adet e, sığır ya da mandası olan bir kimse bunlardan bir tanesini yoksullara verir. Deve için e, eğer beş devemiz varsa, bakın burada biraz önce söylemeyi unuttuk. beş deve, e, devenin nisap ölçüsü. Bunda da e, bir koyun yoksullara vermek zorunda. Toprak ürünlerini genel olarak bir bölü on yazdım. Bu da e, şu bizim tarih derslerinde gördüğümüz bir vergi türü var. E, aşar vergisi ya da öşür vergisi dediğimiz e, Osmanlı'da alınan vergi türleri vardı. Aşar özellikle bin dokuz yüz yirmi beş yılında kaldırıldı, kaldırılıncaya kadar onda bir ölçüsünde toprak ürünleri alınırdı köylüden. Yani vergi alınırdı bir manada. Madenlerde de arkadaşlar beşte bir, bu da yüzde yirmi gibi bir şeye tekabül ediyor. Yüzde yirmi yazalım şuraya. Yani siz bir maden çıkarıyorsanız bunun yüzde yirmisini yoksullara vermek zorundayız. Bakın burada kimlere verilir sorusunun cevabını verelim. Bunu Yüce Rabbimiz Tevbe suresi altmışıncı ayette bize anlatıyor. Yoksullara, düşkünlere. Yoksul ile düşkün arasında ne fark var hocam derseniz, yoksul e, yoksul ile düşkün arasındaki farkı şöyle açıklayabiliriz. Düşkün aslında hiçbir şey olmayandır. Yani yoksulluğun en uç noktasıdır. Evsizler gibi, e, kimsesizler gibi düşünün bu düşkünleri. E, borçlular zaten biliyorsunuz. E, yolda kalmışlar. Ha, zengin bile olsa evine ulaşıncaya kadar zor durumda olanlar. Bunlara da zekat verilebilir. Allah yolunda olanlar, yani Allah'ın rızasını kazanmak için e, çabalayanlar ve bu uğurda e, emek harcayanlar, onlara zekat verilebilir.
Bir de eskiden zekat toplayan memurlar vardı. Bu adamların e, ayrıca ekstra bir işi olmadığı için bu adamlar da zekat mallarından verilenlerle geçiniyordu. Bir de İslam'a kalbi ısındırılacaklar maddesi var. Bu sekiz madde arkadaşlar bunların tamamı. Yani Müslüman olma aşamasında olan bir adamın İslam'ı daha e, pozitif yönleriyle tanıtmak için e, ona da verilebileceğini işte şöyle düşünmesini sağlayabiliriz. İslam e, yoksullar için e, pozitif çözümler sunuyor. Bunu da bizzat kendisi yaşayarak e, görsün e, diyerek ona da zekat verebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi kimlere zekat verilmezi görelim. Arkadaşlar zekat zekat kimlere verilmez? Onu da yazalım şuraya. Zekat verilmeyenler, verilmeyecekler, verilmeye, verilmeyen grup. Kim bunlar? Ee, şöyle yazarsak bir kere kişi eşine zekat vermez değil mi? Zekat verdiğin zaman eşine aslında bir manada para kendi evimizin içinde kalmış olur. Ee, zengine de vermemiz çok saçma olur. Ee, zengine de zekat verilmez. Ana babaya da zekat verilmez. Çünkü ana baba zaten bizim canımız, ciğerimiz. Biz onlara bakmakla yükümlüyüz. E, oğula kıza da zekat verilmez. Yine aile içinde kaldı verdiğin zekat. Oğula ve kıza zekat verilmez. E, torunlara da e, zekat verilmez arkadaşlar. Torunlar. Şimdi e, şöyle yaparsak daha böyle kolay anlayabileceğimiz şekle getirmeye çalışalım. Buradaki X diyelim ki ben olayım. Şu Y benim eşim olsun. E, şöyle yukarı bir ok çizelim. Bir de aşağı doğru bir ok çizelim. Yukarıda benim atalarım olsun. Burada babam olsun. Burada annem olsun. Onların da üstünde onların da ataları olsun. Dedem ve ninem olsun. Yani ben arkadaşlar dedeye, nineye, anneye, babaya zekat veremediğim gibi aşağıda da oğul, kız ve e, oğlumun oğlu ya da kızı yani torunlar. E, bunlara zekat veremiyorum. Ayrıca eşime de zekat veremiyorum demiştim. Bunların dışında mesela benim diyelim ki şurada bir erkek kardeşim olmuş olsun. Ona zekat verebilirim. Ee, kız kardeşim olmuş olsun. Ona da zekat verebilirim. Yani ben bakmakla yükümlü olduğum kimselere zekat veremem arkadaşlar. Bunu da e, zihnimizde bir yere not alalım, unutmayalım.
E, bu üniteyle alakalı bazı kavramlar var. Bu kavramları görelim. En çok karşımıza çıkan kavramlardan birisi infak. Bu Allah'ın rızasını gözeterek malımızdan harcamada bulunmamız. Sınırsız bir şekilde, yani herhangi bir sınırı yok. Sırf Allah rızası için malımızdan bir miktarını yoksullara vermemize infak deniyor. Daha kapsamlı bir şey bu. Zekatta miktar vardı, dikkat edin. Sadaka Allah rızası için yapılan maddi manevi tüm iyilikler. Hani bazen gülümsemek bile sadaka deriz ya. E, bu biraz da e, sadece maddiyat e, kaynaklı değil. Manevi iyilikler de bunun içine giriyor. Yani sadakayı çok geniş düşünebiliriz bu manada. E, fidye var. Oruç tutamayanların Ramazan ayında verdiği sadaka. Eğer o yıl oruç otuz günse otuz gün üzerinden, yirmi dokuz günse yirmi dokuz gün üzerinden veriliyor. Burada e, fitre denilen ve Ramazan ayında verilen vacip bir sadaka var. Unutmayın, bu vacip arkadaşlar. Bu kavramlar da önemli, bazen sorulabiliyor. Diğer adı sadakayı fıtır. Yaratılışımız gereği verdiğimiz bir sadaka bu. Ayrıca e, Ramazan bayramını e, Araplar e, fıtır bayramı da derler. Yani bu biraz da yani sadece e, şeyde bizde kullanılmaz bu anlamıyla. Aile bireyleri sayısınca verilir ve miktarı da e, bir yoksulun bir yoksul bir günde ne kadar işte ihtiyaç duyarsa bir yoksulun bir günlük ihtiyacı. Mesela ne olsun? Bu genelde Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirleniyor. E, atıyorum bir yoksul günde atalım kafadan yirmi liraya doyuyor olsun. E, ailemizde dört birey olsa her biri için veriyoruz bu parayı. seksen lira Ramazan ayı bitmeden yoksula vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu sadakaya da fıtır sadakası ya da fitre deniyor. Bir de sadaka-i cariye var. Bu da arkadaşlar toplum yararına yapılan tüm iyilikler. Toplum yararına yapılan iyilikler neler olabilir? Mesela şu olabilir, hastane olabilir, e, okul olabilir, e, yol olabilir, e, bir yeri vakfetmişsinizdir, o olabilir. Benzeri iyilikler, yani toplumun tamamı yararlanıyor ise o sadakayı cariye kapsamındadır. Yani toplum nazarına yapılmış iyilikler. Bir de arkadaşlar şu ibadetlerin genel olarak değerlendirelim ibadetleri. Ee, mesela hükmüne, zamanına, yapılış şekline, oranı varsa oranına bakalım. Zekat ibadetine bakalım önce.
E, zekatın hükmü nedir? Hüküm dediğimiz zaman aklımıza yani emrediliş şekli gelsin. Bunu emreden kim ve e, bu emri hangi kuvvetle emrediyor? Mesela bu emirler nelerdir? Farz, vacip, sünnet gibi. En kuvvetlisi farzdır. Sadakanın hükmü farzdır arkadaşlar. Şu farklı bir kalemle yazayım. Renk güzel olmadı. Ee, zamanı var mıdır bunun? Ee, zamanı arkadaşlar, kişi zengin olduktan sonra, zenginliğin zenginlikten bir yıl sonra diyelim. Bir kameri yıl, bir ay yılı sonra. Yani bugün ben zengin olduysam üç yüz elli dört gün sonra zekatımı vermeliyim. Yapılış şekli deyince de e, genelde bedenle mi mal ile mi bu sorulur. E, bu mal ile yapılan bir ibadettir. Oranı var mıdır? Genel olarak oranı bir bölü kırktır. yüzde iki buçuktur ama biraz önce de söyledim. bir bölü otuz, bir bölü kırk gibi oranlar da var arkadaşlar. bir bölü yirmi gibi, bir bölü on gibi oranlar da var. Sadaka literatürde sünnet olarak geçer arkadaşlar. Yani Hazreti Peygamber'in emrettiği bir davranış olarak. Zamanı var mıdır? Zaman yoktur arkadaşlar. Her an verilebilir. Sadakada biraz önce maddi ve manevi dediğim için buraya şöyle yazacağız. Hem bedenle yapılabilen hem de mal ile yapılabilir sadaka. Bir oran söz konusu değil. Fitrenin hükmü vacip sevgili arkadaşlar. Bunun bir zamanı var mıdır? Evet vardır. Ramazan ayı içinde. Bu Ramazan'da verilir arkadaşlar. Bayramdan önce verilmesi gerekir. Yapılış şekli bu mal ile yapılan mali bir ibadet. Oranı biraz önce söyledim. En az en az bir yoksulun bir günlük ihtiyacı. Bir yoksulun bir günlük ihtiyacı diyelim. İhtiyacı, evet. Fidye, e, bu da arkadaşlar e, oruç tutamayanlara vacip bir sadaka. E, zamanı yine Ramazan ayından sonra, yani Ramazan ayında vermeyiz. Niye vermeyiz? Çünkü adamın oruç tutup tutamayacağı bir belli olması lazım. E, Ramazan ayı geçtikten sonra verilir. Ramazan'dan sonra diyelim ona da.
Sonra. E bu da e, mal ile yapılan bir ibadet. Yani mali bir ibadet. Oranı üsttekiyle aynı arkadaşlar. Fitre ile aynı. E, kurban vacip bir ibadet. E, zamanı e, Arap aylarından Zilhicce ayının e, on, on bir ve on ikinci günleri. Biz buna Kurban Bayramı'nın ilk üç günü diyoruz arkadaşlar. E, yapılış şekli yine mal ile yapılan bir ibadet. Oran zaten söz konusu değil burada. Yapılış şeklinde hani e, kurbanın yaşı, bir kurbanı kaç kişinin kesebileceği mesela o konulara girmiyorum. Sadece ben genel bir tabloyu dolduralım istiyorum. Hac e, farz bir ibadet arkadaşlar. Zamanı e, şu üstte yazdım. Kurbanla zaten çakışıyor. Zilhicce ayının dokuz, on, on bir, on iki. Niye dokuz yazdık hocam? Arefe günü başlıyor da o yüzden. Yapılış şekli bu da arkadaşlar hem mal hem de bedenle yapılıyor arkadaşlar. Çünkü oraya gidecek gücümüzün de olması gerekiyor. Bunda da bir oran söz konusu değil. Oruç yine farz bir ibadet. Ramazan ayı diyelim oraya. Yapılış şekli beden. Bedenle yapılıyor. Oran söz konusu değil. E, namaz farz bir ibadet. E, bunun da arkadaşlar e, buraya şöyle diyelim üç yüz altmış beş gün diyelim. Yani günde beş kez diyelim ya da günde beş kez. E, şeyi saymazsak tabii cuma, bayram namazlarını vesaireyi saymazsak. Yapılış şekli beden. Yine oran yok. İnfak arkadaşlar e, literatürde pek geçmiyor ama infak da farz bir ibadet. E, zamanı yok. Yapılış şekli mal ile, oranı da yok arkadaşlar. Yani sınırsız bir oranda verebiliriz. E, şimdilik aklıma gelenler bunlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın.